Dur ben... Selam YouTube. Yayına yanlışlıkla başladım galiba. Bilmiyorum, bir tuşa bastığımı da fark edemedim. Yeni spor aletimizde haya huya huya çalışmaya başlıyoruz abi. Şimdi üzgün, tamam mı? Üzgün olduğu için az artıyor antrenmanlardaki şeyi. Biraz da karnımız açtı zaten. Hala üzgün. Tamam, şöyle yapıyoruz. Çık lan. Yok ya, bunun moralinin artması için biraz böyle Atari oynaması lazım. Televizyon izlemesi lazım. Şimdi uyuyalım biraz. Uyuyunca artıyor lan yine mutluluğu. Güzel. Ama buna pizza yedirince var ya, öf, deliriyor, duruyor. Bundan değil tabii ki. Şu son pizzamızı da yiyelim. Sonra antrenman. Sonra çalışma. Ama hala üzgünsün. Kafana tükürürüm senin ha. Yapacak bir şey yok. Üzgün müzgün çalışacaksın koçum. Biraz da şınav çekeceksin. Tek eli belinde, tek elle şınavı da düşüyor bak. Sıkıldın mı? Aslanım benim be. Hadi bakalım. Azıcık daha çalıştırayım seni de. Şuradan bir elli dolar alalım. Spor so ya malze eve yeterince malzeme alırsak evde iyi de. Mesele eve yeterince malzeme almakta. Frank kandırdı bizi. Frank şerefsiz ya. Pizza dağıtayım hacı. Pizza pizza. Hmm.
Şuna ver, biraz mutlu olsun. Eve gidelim. Uyuyalım, enerjimizi do- ya dur. Önce şu mutluluğu bir dolduralım abi. Önce şu mutluluğu bir dolduralım. İzlesin televizyonu. Şu mutluluğu bir artsın. Ruh hali bir toparlansın. yirmi yedi idi. otuz dokuz oldu. kırk beş oldu. elli sekiz oldu. Tamam. Çalışmaktan herif hayata küstü ya. Biraz uyuyalım. Enerjiyi doldurduk. Sporu aksattık aynen. Doydu mu aç karnımız? Şimdi doydu. Gidelim spor salonuna. Merhaba abim. Al ablam, on dolar senin olsun. Bir, bir çalışalım şurada ya. <clears throat> Bir çalışalım şurada. Sonra herkesten dayak yedik. <laughs> Dövüş varmış. Azıcık güçlenelim. Şunu, şu ikisini beş yapalım. Çeviklik ve dayanıklılığı. Ondan sonra şey yaparız. Ondan sonra dövüşe gideriz. Ama biz onları beş yapana kadar çok aksattık sporu be. Neyse toparlarız. Geri geliriz. Biz nerelerden geri döndük? Hayır, o sadece ağırlık veriyordu ya. Şunu çalış şunu. üç yapana kadar onu. Acıkana kadar. Ya çalış ulan. Acıktık. Bir daha yemek ısmarlayacağım bana Mikey. Son kez mi? Eyvallah. Eyvallah amca. Başın sıkışınca, dara düşünce gel diyor. Şimdi son kez yardım edeceğim. Hay bu çantayı fırlatıp atacağım sonunda ha.
Ne oldu? Bir sorun mu var? Senin tipine. Evet, kırmızı şort değil. <laughs> Maskeli garip adam. Bir adam etrafta geziniyor. Şaka şaka. Kampta birkaç sorunuz var. Köpeklerin bazıları ortalıkta yok. Hayvan maskeli adamlar mı çalmış? Evet, bana da Bobo söyledi. Adamlardan birini yakalamış ama çok güçlüymüş. Bobo bile dayanamamış. Kaç tane köpek gitmiş? Her gece bir iki tane gidiyor. Oğlum bu Bobo bizi dövüp ilk gün bizi döven adam değil miydi bu Bobo? Ben kara yumruk ve şu an hazır değilim. Daha sonra tekrar geleceğim canım. Biz eve niye geldik? Yemek yemeye geldik. Oh, buzdolabı bomboş. Hacı çalışacağız mecbur. Buzdolabı bomboş. Apu. on beş. Kaç para? altı. Aa, spor salonuna giremeyeceğiz. Neyse. Bir doğuş yaparız artık. Hayır, yemek yemek. Uyu. Tamam. Bugün bitmeden bir dövüşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Başka çaremiz yok. Yani hem enerji depolarız. Hem dövüşü kazanırsak moral depolarız. İnşallah. İnşallah döveriz. Usmancım. Usmancım. Vuracaksın Usman. Kaçacaksın vuracaksın. Kaçacaksın vuracaksın. Yukarıdan vuralım. Lan bu düz tekme değil ki. Karate tekmesi. Üst karate tekmesi. Alttan tekme. Saldırı yumruğu. Rüzgar akımı. Ya ben bundan dayak yedim. Sakatlandık. Okey. Bacakımızı kırdık. Neyse, para verdi yine de. Buzdolabımızda yiyecek bir şeyler var mı bizim? Şu dövüşlere katıl katılıyorum artık. Kayıt oluyorum.
Bacak antrenmanlarım daha az verimli çünkü bacağımı kırdı. Şu en azından dört yapayım ya. Yap. Temiz. on dokuz dolarım var. Sıkıntı yok. Burada acıkana kadar çalışabiliriz. Daha sonra gidip bir tane pizza alıp o pizzayı yiyip inşaatta çalışabiliriz. Şu iki. Şunu üçün altına düşürmeyelim ya. Canımız azalıyor o üçün altına düşünce. Güzel dövüyoruz ha. Güzel dövüyoruz. Kum torbasını güzel dövüyoruz. <laughs> Devam. Work work work. Bu yine ikiye düştü ya. Şunu üç yap. Dövüş var mı? Dövüş yok. Kırık bacakla dövüşe gideceğiz galiba. Ya selam. Apo selam. Kahraman diyorsun. Bedava hiçbir şey vermiyorsun Apo. Hemen çalışmaya gideceğiz. Mecbur, mecbur. Paramız bitti çünkü. Sonra gidip Apo'dan yemek alacağız. Apo yemek ver bana. Hemen eve gidiyoruz. Hemen biraz daha spor. Ya biraz önce full para kasıp ne yapacağız?
Parayı ne yapacağız yani? Ha, yemeklere falan ver, alırız diyorsun. Ondan sonra hiç inşaatla işle uğraşmadan sadece sadece dövüşümüze, sporumuza bakarız mı diyor. Hadi uyuyalım. Uyuyamayacak çünkü karnı aç. Bir taneye sonra uyu. Sadece spor olabilir aslında. Açlık acıkarak uyandı ya. Aa, aa, hoppa, dövüş. Bunu döveriz ya. Bu, bu Song Mo'yu sürekli dövdük. Bu sefer dayak yersek ayıp bize. Usman vur lan. Vur bir tane daha Usman. Adamsın Usman. Alttan tekme, bir de blok koyalım. Bir üstten tekme, bir alttan tekme. Bir üstten bir alttan. Alt üstü gidelim. Vuramıyoruz ki. Hah. Usman tuttursana oğlum tekmelerini. Bir. Bir vurduk. Bir bir. Hah güzel. Burada burada. Hey sen delikanlı çok fenaydın. Geçen sefer iyi eğlendik değil mi? Yeniden yapmaya ne dersin? Hadi hadi yapalım hadi. Hadi lanet olsun hadi. Kız kardeşim dönü, kolejden dönüyor. Akıllı biraz. Ara sıra bizim fakirhaneye uğra. Tamam. Roy'la kanka olduk. Eyvallah Roy. Hangi yeteneği verelim? Enerji yenilememize gerek yok abi. Şurada ne pirinç yiyici var. Antrenmanı çabuk kim demiş. Antrenman üzerine daha çık. Aha. Hacı şuna gidip şundan şuna gidip şuna. Tamam buradan devam ediyoruz. Dövüş, dövüşe şimdilik kayıt al olmuyorum. Roy'un evi. Kendi evim. Pizza. İşe gidiyorum.
Çalışıyoruz. Apo'dan para al, Apo'dan yemek alıyoruz. Sonra tekrar çalışıyoruz. altmış dolar varken kimse saldırmaz herhalde. Sonra spora abanacağız. Dolap dolana kadar. Roya değil o. Kendi evimize. Bir taneye. Sonra uyu. Bir tatlı tatlı uyuyalım. Bir güzel güzel uyuyalım abi. Acıktık. Yemeğimizi yiyelim. Sonra inşaata. Çalış. Eve malzeme almak yerine o parayla yemek alsaydık daha iyiydi be. Çok yoruldum. Apu. Apu'dan yemekleri aldık. Buzdolabını doldurduk. Şimdi enerji ve ruh halini doldurup gideceğiz. Biraz televizyon izlensin, ruh hali de olsun. Ruh hali düşükken yaptığı spor hiç etki etmiyor abiciğim. Sonra şunları beş, şunu da üç yapana kadar spordan çıkmıyoruz. Yani inşallah. Şimdi biraz uyuyalım. Uyu lan uyu. Şimdi biraz daha uyu.
Enerjiyi fullledik. Yemeğimizi de fullleyelim. Yemek de fullendi. Haydi spor. Selam abla, ben geldim. Koş, zıpla, ip atla. Ya da çalışıp eve bütün malzemeleri almamız lazım. Eve bütün malzemeleri alıp daha sonra para için şu üst düzey dövüşleri yapmamız lazım. Onu da yapabiliriz. Bence öyle yapsak daha iyi olur. Ama acıkınca çıkmam gerekiyor buradan. on dolara her şey. Sen de haklısın da. Acıkınca buradan çıkıp gidiyoruz. Şunu dört yapalım da gün bitmeden. üçe düştü tekrar bak. Akşam şu dövüşe gidelim. Gün bitmeden şu dövüşe gidelim para kazanmak için. Aslan be. Halterli squat. Ha tabii. PunchClub. Katılıyorum. Oyun harika. Şunu üç yapamadık ya. Gel şuraya, şu üç olana kadar çalış. Zaten acıkacaksın sonra. En azından onu üç yapmış oluruz. Roy'un evine değil, kendi evimize gideceğiz abi. Yok, üç, üç olsun. üçte kalsın o. üçün altına düşmesin. Bir tane şundan ye. Biraz kendi evimizde çalışalım. Çünkü spor salonuna gidecek paramız kalmadı. Gün bitmeden de şu dövüşe girelim. Bir kafes dövüşü yapalım be.
Sanki dövebilir gibi ama. Hadi hayırlısı. O güç şey için ya, sağlığımız daha fazla olsun diye. Yanlış mı biliyorum? O güç sağlığa etki etmiyor mu? Ya hiç belli olmaz. Bizim Usman dayak yiyor. Bak dövdüm bile derken daha aş gerideyiz şimdi. Usman! Yapamıyor komboları. Ha vurduk kafasına ha. Yeni öğrendiğimiz yumruğu koyalım bakalım ne olacak. Öf. Bir şey diyeyim mi? Yumrukları daha iyi vuruyor bizimki. Alt tekme ve yumruk. Yumruk harbiden bitirdik. kırk dolar da para kazandık. Temiz. Hemen evimize gidiyoruz. Dönüp sporumuza devam ediyoruz. Harbiden yumruk bitirdi olayı. O zaman YouTube bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.